Merhaba sevgili Amira Astroloji takipçileri ve sevgili Yengeç Burcu, Yengeç Burcu ve Yengeç Burcu'ndan hoşlanan insanlar, Yengeç Burcu yakınları olanlar. Bu videomda size kısaca Yengeç Burcu'nun özelliklerinden bahsedeceğim. Yengeç Burcu ay tarafından yönetilir. Bu yüzden de duyguları sembolize eden bir burçtur. Aynı zamanda Yengeç Burcu dördüncü ev konularıyla çok yakından ilintilidir. Nedir bunlar? Köklerdir, ailedir, çok yakın çevredir, birinci derece akrabalar, ikinci derece akrabalar. Çok yakınımızda bulunan evimiz, yuvamız, ailemiz, bizim kendi sınırlarımız, kendi alanımız gibi şeyleri sembolize eder Yengeç Burcu. Şimdi Yengeç Burcu tabii bu kadar ailesine düşkün, evine düşkün. Evet, aileye düşkündür, evine düşkündür. Yengeç Burcu çok fazla evcimen bir burçtur, öncelikle onu söyleyelim. Domestiktir. Yani bir başaklar bu kadar domestik, bir de yengeçler bu kadar domestik. Yengeçler aslında duygu dünyaları çok derin olan insanlar, fakat bu duygularını da böyle o kadar büyük hisseden insanlar ki mesela diyelim ki sizin çok ciddi bir sorununuz var. Yengeç bu sorunu kendi içinde yaşar. Topluma dair sorunları kendi içinde yaşar. Yani o anda dikkatini, ilgisini çekerse o problem. Yani bütün hepsini tabii ki ilgilenecek durumda değil. Fakat ilgisini problem çekerse o problemin çözümü ve işte insanlara hissettiği şeyler, bunları birebir yaşar, içinde öğütür, biçer, geçmişiyle birleştirir, çaresizliğiyle birleştirir, bunları yaşar. Yengeç Burcu mesela kar yağdığı zaman kardan bir anlam çıkartır. Yağmur yağdığı zaman yağmurdan başka bir anlam çıkartır. Her şeye duygu yükler. Bir sofra kurarsınız, bu sofraya bir duygu yükler. Bir yemek yaparsınız, bu yemeğe bir duygu yükler. Bu şekilde hayatını ilerletir. Bakın bunlar genel yorumlar. Yani yükseleni başka olur, farklı olur, bir şey olur. Ay burcu değişik olur, onun etkileri altında kalır. Yani bunlar olduğu zaman tabii ki birebir Yengeç burcunun özelliklerini göstermiyor insanlar. Ama tabii ki Güneş burcunuz sizin yaklaşık olarak %60'ınıza yakın karakterinizi sembolize eden bir burç. Bir karmaysak. Yengeç burcu estetiğe çok düşkündür. Kadını ve erkeği her zaman estetik giyinmeyi sever. Estetik şeyler yapmayı sever. Kalite ve kalite düşkünüdür, konformisttir.
Mesela yengeç burcu erkeğinin yüzükleri, takıları daha çok küçük yaşlardan itibaren işte kolyesi, küpesi, saçı, başı, kıyafetleri, fiları, ya bunlar hep üzerinde olur. Sanatla ilgili işleri çok tercih ederler. Genellikle görsel sanata yatkındır yengeçler. Fotoğraf olabilir, grafik olabilir, sinema olabilir. Daha böyle göz önünde ya da işte analitiği biraz içinde barındıran sanatlar. İşte şarkı besteci olabilir, solist olabilir, üretim yapabileceği standartlarda olan her türlü işin içinde olmayı sever yengeçler. Bunlardan keyif alırlar. Yengeç burcu duygularını belli edemez çok fazla. Aslında siz onu çok derin düşündüğünü fark edebilirsiniz ama yani daha doğrusu o acıyı belli edemez. Çünkü yani evet çok yeni hissediyorum, çok acı çekiyorum fakat işte siz de mesela onunla konuştuğunuz zaman ona diyeceksiniz ki ne oldu? İşte eğer diyecek şöyle bir problem, böyle bir problem anlatırken size çok yüzeysel anlatacak. Siz de bunu çok o kadar yani derecesini tahmin edemeyeceksiniz. İşte 5 derece acı çekiyorsa size bunu 2 derece gibi aktaracağı için siz de o kadar fazla acı çektiğini tahmin etmezsiniz. İçten içe kendini yer. Yengeç erkeği ve yengeç kadını çok değişik olur. En ortak özellikleri öfke patlamaları. Yengeçlerde acayip derecede bir öfke patlaması vardır. Biriktirir, biriktirir, biriktirir. Sonra bir anda dehşet derecede bir canavara dönüşür. Kadını da erkeği de. Hangi konularda bu olur derseniz, tabii duygusal insanlar oldukları için mesela kendi isteklerine yönelik bir takım şeyleri yaptırmaya çalışırlar. Fakat bunları da yapmadığınız zaman egoları çok ön planda olacağı için ben kavramı çok yüksektir yengeçte. Duygusaldır evet ama ben kavramı çok yüksektir. Kendini böyle bir kurban gibi hisseder bazen. Niye benim yok? Niye bana alınmadı? Niye ben ön planda değilim? Benim niye bugün pazar günüm çok... Yani bu duygulardan dolayı bu aşırı ben duygusu da çok hakim olduğu için yengeç burcuna bu anda böyle bir işte kendisiyle ilgili bir şey yaparken bir anda işte onu çok önemsemediğinizi algılarsa karşı tarafa olan patlamalarını söylüyorum. Buna patlayabilir. İnsani durumlarda, tüm insanlığı ilgilenen toplumsal durumlarda bir patlama yaşayabilir yengeç. Haksızlıklara dayanamaz. Verimkardır, ikramcıdır. Arkadaşlarına bol ikramlarda bulunur. Tanıdığı tanımadığı bütün insanlara elindeki parayı son damlasına kadar harcayabilir bir yengeç. Annedir, anaçtır. Analık duygusu çok fazladır kadınında. Yavrusu gibi görür. Etrafında kendinden küçük yaşta olan herkesi annesi, yavrusu gibi görür. Onlara sahip çıkmak için elinden geleni yapar.
Yengeç, başka ne söyleyebiliriz? Yengeçle ilgili el becerileri gelişmiş dedik. İyi yemek yaparlar yengeç burcu erkeği de kadını da. Şimdi kadını erkeğe ayrı ayrı anlatacağımız için o yüzden toptan bir özelliklerini size söyleyelim dedik. Böyle genel olarak yengeçler çok yardımseverdir. İnsanlara her zaman hoca olmayı, mesela öğretmenlerin, en başarılı öğretmenlerin özellikle sanat alanında, ya herhangi bir alanda fark etmez. Profesörler, akademisyenler üst düzey. Yengeç burcu çok vardır mesela. Çünkü onlar böyle çok idealist insanlardır. İdealisttir. İnsanlara böyle yaptığı işi para kazanmak amaçlı değil de insanlara çok detaylı bilgi verebilecekleri işleri çok rahat başarırlar. Mesela müzik profesörü, besteci, bütün notaları her şeyi yapar. Organizasyonu hazırlar, öğrencileri yetiştirir, öğrencilere hem nota öğretir hem onların organizasyonda yer almasını sağlar. Yani gereğini hatta daha fazlasını yaratıcılık içeren her türlü öğretim konusunda öğretmen olarak çok iyidirler. Yani uzmandır. Sizin o alanla ilgili mükemmel derecede bilgi sahibi olmanızı sağlar. Tiyatrocular çok fazladır Yengeç burcundan. Tiyatrocular, müzisyenler, görsel sanatlarla uğraşan grafikerler, ressamlar, ondan sonra bunun gibi daha geliştirebiliriz. Bu arada çok fazla bilinmez ama yengeçler için de ekstra bir özellik söyleyeyim. Şimdi yengeç tabii ki 4. evi sembolize ediyor. Karşı evinde ne var? Yengeç, kova, balık. Şimdi balıkla 4. ev, 11. evin karşısında 5. ev var. 4. evin karşısında 12. ev var. Balık. Bir yengeç erkeği balık kadınıyla çok iyi anlaşır. Yani çünkü Neptün onların ilişki gezegeni. Nasıl bir ilişki? Yani aşk hayatında hayalperest bir insan ister. Aşk hayatında insanlara sonsuz şeyler sunabilecek, yardım yapabilecek insanları tercih eder. Çok katı, duygusuz, ne bileyim.